Evet arkadaşlar, programımıza başlamamız lazım. Hoş geldiniz. Hangi okullar ya da okul? Hoş geldiniz. Nasıl ortam? Beğendiniz mi? Biliyordunuz zaten. Daha önce gelmişsiniz kesin buraya. Öyle mi?
Evet.
İlk defa. Pekala. Şimdi burada aslında en eğlenceli yerden başlayayım. Akşam 8'de Mavera'da harika bir konser var. Ne konseri olduğunu biliyor musunuz? Efendim? Kolpa. Kopacağız gibi böyle. Öyle bir söyledin ki hey Kolpa. Dört gözle bekliyoruz. Ücretsiz konser. Hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Bedava. Yalnız konserin öncesinde ve sonrasında gökyüzü gözlem etkinliği olacak. Teleskoplarla gökyüzünü gözlemleyeceğiz. Gaziantep'in de en büyük özelliği biliyorsunuz ki çıplak gözle birçok takım yıldızını rahatlıkla görebilirsiniz. Bu etkinlikte ücretsiz saat 8'de etkinlik, yani Kolpa konseri ve öncesinde bu etkinlikte bol bol gökyüzünü gözlemleyeceksiniz. Uzun laf kesiyorum, kısa kısa konuşuyorum. Şimdi burada Avrupa Araştırmalar Gecesi'ni düzenliyoruz. Avrupa Komisyonu Marie Curie Eylemleri etkinliği içerisinde devam ediyor. Avrupa Araştırmacılar Gecesi kapsamında yürütülen EDUCATE etkinliği bugün sabah itibariyle hem Gaziantep'te hem İstanbul'da başladı. Yani iki şehrimizde aynı anda devam ediyor. Her iki şehrimizde de bu bilgiler aktarılmaya devam ediyor. Peki neler yapılıyor arkadaşlar? Birçok konser var, birçok eğlence var, birçok bilim etkinliği var. İşte onlardan bazıları anlatmak istiyorum size. Proje kapsamında düzenlenecek etkinlikler kapsamında kutup bölgeleri. Evet, buradaki küresel iklim değişiklikleri ve bunlarla ilgili yürütülen bilimsel araştırmalar var. Ve kutuplara ayaklarını basmış olan bizim bilim insanlarımız var. Türk bilim insanlarımız var ki onlardan bir tanesi değerli hocalarımızdan bir tanesi de şu anda yanımızda Raif Hocam, Profesör Doktor Raif Kandemir Hocam. O da anlatacak tecrübelerini. Onlar gibi kadın ve erkek olarak hocalarımız burada. Siz geleceğin mühendislerisiniz, geleceğin iş insanlarısınız. Bu bağlamda ya ben buraya geldim, ne yapayım kutupları diyenler olabilir. Önyargılı davranma, neden davranma? Çünkü oraya gidiyorlar, orada bazı araştırmaları yapıyorlar. Mühendislik yapıyorlar. Geleceğe ışık tutuyorlar. Hem küresel ısınma hem bunun dışındaki bilimsel araştırmalarda Türkiye'nin geleceği yapıyorlar. Bakın bahçede bir tane araç var. Gördünüz mü? Teknofest'te yarışan bizim arkadaşlarım, Gaziantep'li arkadaşlarımızın yaptığı araç. Dur, dinleyeceğim seni. Gördüm. Evet işte o araç 3 ayda yapıldı. Hocalarımız aylarını yıllarını verdi. Saç sakal boşuna ağarmadı değil mi hocam? Bir emek. <laughs> Şaka bir yana kısa zamanda çok daha güzel işlerin yapıldığını görüyoruz. Birkaç örnek verdim. Bundan sonra tercihleriniz size ait. Buradaki toplantı enteresan gelebilir veya bana ne diyebilirsin ama şunu unutma. Burada hocama soracağın sorular kendi geleceğinde belirleyecek sorular olacak. Biraz daha böyle büyük düşünmek lazım ki Gaziantep'in kendi işini kendini yaptığını ve çok daha iyi noktalara geldiğini hepimiz biliyoruz. Doğru mu? Antep'te işini bilir değil mi?
Hadi bakalım. O zaman hocamızı hemen davet edelim sahneye. Hocamızın adı Profesör Doktor Raif Kandemir. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde görev yapıyor hala. Jeoloji mühendisi. İkinci Ulusal Antarktika Bilim Seferi'ne katıldı arkadaşlar. Rize'den katılıyor ve şimdi sunumunun adı şu. Bakın çok güzel bir sunum başlığı. Bir yer bilimcinin Antarktika günlükleri. O zaman alkışlar gelsin. Hocamızın şerefine.
Başlamıyor. Merhabalar arkadaşlar. Raif Kandemir ben. Valla müthiş bir anonstu. Ben hiç böyle anons edilerek kürsüye çıkmamıştım. Teşekkür ederim. Arkadaşımız anlattı. Ben aslında jeoloji mühendisliğinde öğretim üyesiyim. Yani böyle bir kariyer günleri gibi burayı hiç düşünmedim ama jeoloji mühendisliği ile ilgili de yer bilimleriyle ilgili de sorularınız olursa bana çekinmeden sorabilirsiniz ama sorun. Bu grup, yaş grubu birazcık soru sormada çekincelidir ama bütün sorularınıza açığım.
Hocam mikrofona konuşabilirsek.
Benim de lise son sınıfta bir tane kızım var. O yüzden sizin şu anda ne düşündüğünüzü çok iyi biliyorum. Evet. Ben tabii Antarktika'ya gitmek arkadaşlar o kadar kolay bir iş değil. Çünkü ciddi şekilde fonlanmanız gerekiyor. İkinci sefere katıldım ben. Diğerlerinden ne farkı var derseniz 28 kişilik bir ekip vardı ve bu ekip bir bölümü karada çalıştı, bir adada 23 gün çadır kampı yaparak, bir bölümü ise denizde sefer yaparak faaliyetlerini gerçekleştirdi. O açıdan bu faaliyet biraz diğerlerine göre farklı. Tabii bu tip organizasyonlar, özellikle Antarktika gibi yerlere gitmek çok ciddi lojistik ve para istiyor. Bunların hepsi Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı himayesinde de yapılıyor. Bizim gittiğimiz sefer İTÜ tarafından fonlandı, koordine edildi ama şu anda bütün faaliyetler artık Kutup Araştırmalar Uygulama Merkezi tarafından, TÜBİTAK tarafından destekleniyor. Nereye gittik? Antarktika'ya gittik. Antarktika küçük bir kıta değil. Dünyanın 5. büyük kıtası arkadaşlar. 14.2 milyon kilometre karelik bir kıtadan bahsediyoruz. Ve görüyorsunuz bembeyaz bir kıta. Biz şu kutucuk alan içerisine gitme şansını yakaladık, çalışma şansını yakaladık. Şu anda üssümüzün, geçici bilim üssümüzün bulunduğu Horseshoe Adası'nın yeri de burası. Hızlı anlatacağım. Umarım soru sorarsınız diye biraz zaman bırakayım. Fotoğrafta gördüğünüz, biraz önceki fotoğrafta bembeyaz bir kıta. Neyle kaplı? Tamamen buzlarla kaplı. Buzların altında bir kara kütlesi var. Kuzeyden farkı, kuzeyde kutup noktası buzların üzerinde. Ama Antarktika'da bir kıtadan bahsediyoruz ve onun üzerinde yaklaşık ortalama 1800 metreye kadar çıkan bir buz kalınlığı var. Bazen buzun kalınlığı 4000 metreye kadar ne yapıyor arkadaşlar? Çıkıyor.
Buzun altında ne var? Çünkü ben neyim? Jeoloji mühendisiyim. Jeoloji mühendisliği mesleği kayaçlarla ilgileniyor. Yani taşlarla ilgilenir. Taş diyelim sizin için. Kayaçlarla ilgilendiğimiz için kayaç bulmamız gerekiyor. O anlamda buzu kaldırdığınız zaman arkadaşlar altında çok büyük bir kıtadan bahsediyoruz ve bir kaya kütlesinden oluşuyor. Üzerinde dağların, nehirlerin, işte göllerin bulunduğu, çok sayıda gölün bulunduğu bir kara kütlesi var. Bu çalışma açısından baktığınız zaman Antarktika'da aslında arkadaşlar bir sonraki slaytta söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. Antarktika'daki alan 14.2 milyon kilometre kare ama bir jeoloji mühendisinin çalışacak olduğu alanlar yaklaşık bu 14.2'nin %2'lik bölümünü kapsıyor. Ve şuna inanın, siz inanıyorum ki ileride belki bu mesleği seçerseniz Antarktika ile ilgili çalışılacak konu var mı diye düşünürseniz bugüne kadar Antarktika'daki taşların, kayaçların %0.5'i çalışılmış durumda. Yani o kadar az çalışılmış. Yani neredeyse Mars'tan daha az bildiğimiz bir kıtadan size bahsedeceğim. Evet, tabii üzeri buzlarla kaplıydı. Buradaki ama ana amaçlarımızdan, toplanma amaçlarımızdan bir tanesi nedir? Küresel iklim değişikliği. Kıtayı etkiliyor mu? Etkiliyor mu? Maksimum şekilde etkiliyor. Buz eriyor. Yapılmış Nature'daki bir çalışmaya göre 2012'den önce 76 milyar ton buz kaybederken kıta, 2012-2017 yılları arasında ise 219 milyar ton buz kaybediyor. Şiddetli bir şekilde dünya ısındıkça buzlarımız ne yapıyor? Eriyor. Dünyanın içilebilir su rezervinin %60-65'i Antarktika'da arkadaşlar. Yani yarın öbür gün bizim sularımız da bittiği zaman insanlar buradaki suyun peşine düşecekler. Bütün suları erittiğiniz zaman ise dünyadaki deniz seviyesi değişimi 58 metre değişiyor. Şu anda 30 santim, 1 metre veya santimlerle birlikte deniz seviyesi değişimlerinin etkilerini iklimde görürken böyle bir değişiklikle birlikte dünyanın ne hale geleceğini siz düşünebilirsiniz. Hangi bilimler Antarktika'da yapılıyor? Aklınıza gelebilen bütün bilimler yapılıyor ama jeoloji, yer bilimleri açısından sismoloji, volkanoloji, mineraller, topraklar, fosiller, paleontoloji, sedimentoloji, meteoritler gibi birçok bilim dalında Antarktika'da ilgilenebiliyorsunuz. Bunun dışında sosyal bilimler ve diğer fen bilimlerinin hepsinde Antarktika'da ilgilenebilirsiniz. Ama çalışmak kolay değil Antarktika'da. Bu Fransız, İtalyan üssünden bir fotoğraf. Öyle spagettinizi bıraktığınız zaman çatal böyle donup kalabiliyor. Çalışma şartları o kadar buradaki gibi böyle tişörtle birlikte, elinizde çekiçle birlikte kayaç kıramıyorsunuz. Biz nereye gittik? Biz Güney Shetland Adaları'na gittik. Yani aslında burası Antarktika'nın birazcık daha havai kısmı. En kuzey bölümleri. Buradan helikopterle birlikte Robert Adası'na, Robert Adası'ndan gemiyle birlikte ana kıtaya kadar bir yolculuk yaptık. Bu bizim ekibimiz. 6 Mart 25 Nisan tarihleri arasında ben Antarktika'da bulundum. 2018 yılında. Bu da ekibimiz ve bayrağımız. Çok zor bir yolculuk. Türkiye'nin en uzun tarifeli uçak yolculuğunu yapıyorsunuz. İstanbul'dan şeye kadar, Buenos Aires'e kadar, Arjantin'e kadar uçuyorsunuz. Ciddi bir yolculuk yapıyorsunuz.
Seyahat Şili'den Punta Arenas'tan başlıyor. Burada bir küçük bir kasabası var. Neye benziyor diyebilirsiniz. Şöyle bir kasaba. Domatesin bile uçakla birlikte geldiği, iklim şartlarının çok zor olduğu bir kasabadan bahsediyoruz. Antarktika'ya her şekilde gidemezsiniz. Ya gemiyle ya uçakla gideceksiniz. Gemiyle giderseniz özel gemilerle birlikte gidiyorsunuz. Uçakla birlikte ise oradaki havalimanlarına çoğu uçak inip kalkabiliyor aslında. Bu bizim ekibimiz. Hızlı geçeyim. Bu Antarktika'da benim ilk çektiğim fotoğraf. Görüyorsunuz şu zemine şu uçak çok rahat bir şekilde inip kalkıyor. Ama tarifeli bir uçuş söz konusu değil. Biraz önce bahsettim, bakın bu King George Adası Antarktika'ya gidenlerin ilk duraklarından bir tanesi aslında. Buradaki havalimanına, şurada olan havalimanına uçak inip kalkıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz kahverengi alanlar benim için önemli. Niye? Çünkü buzdan arınmış alanlar. Yani kayaç görüp taş kırabilecek olduğum alanlardan oluşuyor. Bu oradaki üslerden bir tanesi Şili'ye ait. Bakın hemen ön tarafında Miyosen'den kalma fosil ağaçları toplamışlar Antarktika'da. Onları sergiliyorlar. Çok da küçük de olsa bir müze hemen çalışıyor. Şili'ye ait, Arjantin'e ait ve Ruslara ait üsler. Ortak çatı bilim. Antarktika bilime ve barışa adanmış bir kıta arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Antarktika'da petrol arayamazsınız, kömür arayamazsınız. Burada yapmadığınız bir deneyi Antarktika'da yapamazsınız. Anlatabildim mi? Birçok üs var. Şu şekilde dağılmış. Bizim üssümüz de inşallah şuralarda bir yerde. Yani şu andaki Horseshoe Adası'ndaki üssü devam ettirirsek şu noktada kurulacak. Hızlıca geçeyim. Bilim üsleri bu şekilde görüyorsunuz. Oldukça fazla konfor sağlanmış durumda. Çünkü yazın problem yok ama kışın yaklaşık 90 gün zil karanlık içerisinde kalıyorsunuz ve bilim insanlarının çalışması açısından önemli alanlar bu bilim üsleri. Bu 2019'daki bizim geçici bilim üssümüzün olduğu Horseshoe Adası'ndan bir fotoğraf. Helikopterlere biniyorsunuz. Helikopterlerle taşınıyorsunuz. Bu Şili'ye ait, askeriyesine ait bir helikopter. Bu bizim kaldığımız ada. Robert Adası. Şurada ben jeolojik çalışmalarımı gerçekleştirdim. Sadece bu alanda yaklaşık 100 kilometre karelik bir ada. Ama buralarına ulaşmanız şansınız yok. Çünkü tamamen buz. Şu bölümde çalışıyoruz. Bu kampımız tabii İMC full şekilde çalışıyor. Herkes birlikte çalışmak zorunda bu tip ortamlarda. Bu kampımız, burada bilim yapmaya çalıştık. Bu uzaktan görüyorsunuz. Bir önceki fotoğraftaki buradaki esas büyük kamp yok, çadır yok. Niye? Çünkü o patladı. Bu çadırın içerisindeki laboratuvar ortamlarımız. Çadırımızın patlamış hali. Ersan burada olsaydı. Bu Şili'ye ait bir kabin. Bunun içerisinde bütün yaşantımızı gerçekleştirdik. İşte ayakkabılarımızı kuruttuk veya görüyorsunuz bu bizim laboratuvarımız, mutfağımız, oturma odamız, misafir odamız, her şeyimizi bu kabinde yaptık. 23 gün. Bu her taraf yeşil, her zaman yeşil değil. Atmosferik şartlar çok hızlı değişebiliyor arkadaşlar.
Böyle çok çabuk bir şekilde böyle fırtınalara maruz kalabiliyorsunuz Antarktika'da. Birazcık da jeolojiden bahsedeyim. Jeolog olarak neler yapabiliriz anlamında. Antarktika'nın depremselliğine baktığınız zaman arkadaşlar aslında çok fazla bir deprem yok. Niye? Çünkü depremleri biz nerelerde görüyoruz? Özellikle plaka sınırlarında görüyoruz. Antarktika'da nispeten bir Antarktika levhamız var. Biraz sonraki slaytta göreceksiniz. Özellikle şu Antarktika'nın yarımada kısmının uç kısımlarında bir dalma batma zonu var. Yani yitim zonu var. Özellikle o yitim zonu üzerinde çok sayıda deprem görünüyor. Kıtanın içerisinde çok yüksek miktarda deprem şey yok, kaydı yok. Neden yok? Çünkü kıtanın üzeri ciddi şekilde buzla birlikte kapatılmış durumda ve yüklenmiş durumda. O yüzden hala soru işaretleri var. Kıtanın içerisinde ki kara üzerinde gelişen fayların buz tarafından hareketlerinin engellenip engellenmediği ile ilgili şu anda hala konuşmalar, yani hipotezler kuruluyor. O yüzden kıta içerisinde çok fazla deprem aktivitesi yok ama plaka sınırlarına yakın çok sayıda deprem görebiliyorsunuz. Tabii bunların etkisi kıtayı da ne yapıyor? Etkiliyor. Plaka sınırları açısından baktığınız zaman Antarktika plakası burada. Etrafı tamamıyla okyanus ortası açılmayla birlikte sınırlanmış bir plaka. Buralarda ciddi depremler gerçekleşiyor. Antarktika esasında doğu, batı ve yarımada şeklinde ayrılıyor. Bir de doğu ve batıyı bir araya getiren Transantarktika dağları dediğimiz dağlar var. En yüksek noktası 4800 liraya kadar çıkabilen bir dağ silsilesiyle ayrılıyor. Tabii Antarktika bu konumuna bugün gelmedi. Pangea parçalandıktan sonra arkadaşlar dikkat edin, bakın büyük parça, şu doğu bloğunu oluşturan parça aslında Afrika'dan kopmuş. Ta Proterozoik'ten, yani 550 milyon yıldan daha yaşlı kayaçların oluşturduğu bir parça. Pangea parçalandıktan sonra Jura zamanında, yani yaklaşık 200 milyon yıl önce ne yapıyor? Dönerek bu konumunu alıyor. Bu küçük parçalar ise bu aradaki parçalar. Bunlar zamanla dönmeyle birlikte şurada Antarktika'ya ekleniyor ve şurada bir çarpışma var. Ve şu arada bir rift zonu var. Açılma zonu var. Ve bu rift zonunun özelliği çok önemli. Neden? Çünkü Antarktika üzerinde, yüzün üzerinde aktif volkan var. Bu aktif volkanların hepsini bu doğu ve batının birleştiği bu rift zonu üzerinde görebiliyorsunuz. Güney yarımkürenin en aktif volkanı Antarktika'da arkadaşlar. Mount Erebus diye bir dağ var ve Google'dan baktığınız zaman halen kalderasında lav gölünü görme şansınız var. Şu Ross adasının üzerinde Mount Erebus, Mount Terror'la birlikte Antarktika'nın en aktif volkanları. Yüzün üzerinde volkandan bahsettik. Biz bir tanesini ziyaret ettik. Deception Island dedikleri, Deception İngilizce aslında aldatma anlamında. Ne anlamı var? Bu aslında dışarıdan baktığınız zaman bir volkan konisi şeklinde görünüyor ama içi kalderası çökmüş ve içerisine gemi girebiliyor. Bakın bu Zodiac botla birlikte Bu kalderanın içerisine girme şansımız oldu. Kalderanın içerisinde tabii kaldera çok güzel bir kapalı liman. Eski zamanlarda 1960'lı 70'li yıllarda balina yağı eritmek için kullanılmış variller bakın burada kalderanın içerisinde. Bu kalderanın içi, bakın şurada gemimiz. Bu da 1970 patlamasının son ürünü. Burada bir patlamayla birlikte şuradaki İspanyol üssüne ciddi zarar verip can kayıplarına yol açmış bir dağ. Kayaçlar olmazsa olmazımız. Çok çeşitli kayaçları Antarktika'da görebiliyorsunuz. Böyle Antarktika'da arkadaşlar, benim de orada öğrendiğim bir terim. Buzun içerisinde böyle yüzeylenmiş kayalara nunatak adı veriliyor. Bir yerde duyarsanız, çünkü genel kültür olsun, nunatak diyorlar. Çok güzel soğuma strüktürlerini, yapılarını görebiliyorsunuz. Bazaltik kayalar var. Bakın çok güzel. Yani buradan çok farklı değil. Kayaların hepsi sanki denizden çıkmış böyle köpek dişleri şeklinde. Neden? Çünkü çoğu o zamanlarda oradaki buzulları da tarafından şekillendirilmiş. Böyle keskin dokanakları var. Çok güzel deniz seviyesi değişimleri görüyorsunuz. Çünkü Antarktika sürekli yükseliyor. Yükselen bir kıta. Neden? Çünkü üzerinde buz kalktıkça santim santim her yeri aynı olmamak şartıyla maksimum 3-4 santime kadar kıta ne yapıyor? Yükseliyor. Yükseldikçe de deniz seviyesi düşüyor. Evet, bu ben tabii elimde çekiç, örnek almaya çalışıyorum. Çalışmak çok kolay değil dedim. Bakın ayağımda kramponlar var. Buzun üzerinde yürüyüp buraya ulaşıyorsunuz. O anlamda birazcık tehlikeli bir yer. Bu benim örnek almaya çalıştığım adadan birkaç tane fotoğraf. Bu bir penguen yuvası. Tabii hep taşlar değil. Size de hızlı bir şekilde böyle birkaç canlı ve cansız fotoğrafı göstereyim ve bitireyim. Sorularınızı almak istiyorum. Bu bir penguen cesedi. Yani yenmiş tabii. Çok sayıda var adada. Tabii canlısı daha farklı. Su kuşları var. Çok çeşitli su kuşları görebiliyorsunuz. Bu bir fil foku. Böyle ağzını açıyor, korkutmaya çalışıyor. Böyle bireyler var. Güneş gördükçe böyle kaşınıyorlar. Bu yakışıklı bir abimiz. Bu bir Weddell foku. Antarktika ve çevresindeki sularda 6 tür fok yaşıyor arkadaşlar. Bizim ada bazı alanları koruma alanıydı. Koruma sebebi biyolojik çeşitlilik. Antarktika'daki bazı alanlar biyolojik çeşitlilik yüzünden korunuyor. Fokların yuvalarının olması, kolonilerinin veya su kuşlarının yuvası olması anlamında önemli alanlar var Antarktika'da. Bu bir tüylü fok. Biliyorsunuz bu bir memeli, bu da yavrusu. Bu da leopar fok. Onu da görme şansı yakaladık. Çoğu insan göremeyebilir. Bu bir leopar fok. Denizde çok aktif. İlk sunumda Giz Hoca'nın anlattığı bir dalgıçın ölümüne yol açan ilk, yani bir tek kaydedilmiş kaza bu. Canlılar tarafından insanların zarar verilmesi bu leopar foklar tarafından yapılmış. Meraklı hayvanlar. Öldürmek, yani beslenmek için öldürmüyor.
Böyle balina iskeletleri var. Denizden çıkmış kayaları görüyorsunuz. Normalde ben planlama aşamasında bunlardan örnek almaya niyet ettim ama bunlara yaklaşmanız bile mümkün değil. Çünkü çok fazla denizel akıntılar var. Çok fazla. Çünkü okyanusun ortasındasınız. Sadece hayvanlar değil, bitkiler de Antarktika'da var ama tabii yüksek yapılı böyle dışarıdaki gibi ağaçlar değil. Karayosunları, ciğer otları. İki tane çiçekli bitki türü var sadece. İki çiçekli bitki. Antarktika'da hareket arkadaşlar, bizim adadan dönüş tarihimiz gemilerle veya gemilerin üzerindeki helikopterlerle gerçekleştiriyor veya zodyak botlarla. Bu bizim meşhur 1973 yılında denize inmiş DAP dediğimiz Betanzos gemisi. Bunu geçelim. Buzdağları olmazsa olmaz. Bakın bu bizim helikopterimiz. Yani böyle baktığınız küçük bir şey değil arkadaşlar. Böyle 10-15 katlı, 20 katlı bina yüksekliğinde tatlı sudan bir buz küpü düşünün. Deniz donar mı? Donuyor. Bakın pankekler şeklinde. Bunlar kambur balinalar. Bu da buzdağının 1/9'luk kısmı, 8/9'luk kısmı suyun altında. Böyle fotoğraflar alabiliyorsunuz. Meraklı canlılar yaklaşıyorlar. Buzdağları olmazsa olmaz. Penguenler tabii ki Antarktika'nın simgesi. Adeli penguenler çok sayıda sürü. Denizde besleniyor, karada dinlenen sürüler şeklinde. Neye benziyor derseniz böyle 40-50 santim boyunda bana sorarsanız zavallı bir tavuktan evrilmiş bir hayvan diyebilirsiniz. Bu da Bülent'in bir fotoğrafıdır. Tabii Bülent Gözcelioğlu'nun su altında bir fokun. Normalde bunun videosu vardı ama zaman yetmez diye koymadık. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorularınız varsa zaman sınırıyla tamam 2-3 dakika, hadi 5 dakika yapalım. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar veya dışarıda da beni yakalayıp istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Sor.
Hocam, Antarktika'ya siz de bahsettiniz. Çalışma orada, gelme gitme çok zor. Hem çok soğuk bir yer hem de çok izole edilmiş. Bunların dışında herhangi bir zorluğu var mı?
Ne tür bir zorluk istiyorsun? Bak ben sana şöyle bir zorluk söyleyeyim. 23 gün adada kaldım. 23 gün dışkılarımı böyle bir poşetlerini geri getirdim. Çünkü atık bırakamıyorsun. Çevre protokolleri çok ağır. Hiçbir şekilde atık bırakma şansın yok. Anlatabildim mi? Öyle yani bir parçayı yere attın. Antarktika barışa ve bilime adanmış. Antarktika'da petrol yok. Arayamazsın. Kömür arayamazsın. Böyle endüstriyel bir çalışma yapma mantığın kesinlikle olamaz. Gitmeden önce zaten Antarktika Anlaşmalar Silsilesi'nden izin alman gerekiyor. Hangi faaliyetleri yapacaksın? Nereden hangi örneği alacağın bile hesaplanması gerekiyor. Yoksa gitme şansın yok. Onun dışında zorluk, paran varsa ve lojistik olarak desteklenebiliyorsan Antarktika'ya çok rahat gidersin. Antarktika'ya giden 100 kişiden 56'sı turist olarak gidiyor. Ama nasıl gidiyor? Veriyorsun 20 bin dolar kruz gemilerine. Adam seni götürüyor, Adelaide'e kadar götürüyor. Hatta buradaki bazen karaya çıkartıyor. Zodyak botla gezdiriyor. Paraya bakıyor iş. Anlatabildim mi? Turizm faaliyetleri Antarktika'da çok aktif. 100 kişinin 56'sı turist olarak gidiyor. Tamam. Ama bilim insanı 100 kişiden 6'sı da bilim için gidiyor. Sor ablacığım.
Ne tür şeyler yiyordunuz ya da besleniyordunuz?
Aklına gelebilecek her şeyi Antarktika'da yedik. Çünkü eğer iaşen güçlüyse, lojistiğin güçlüyse her şeyi götürebiliyorsun. Zaten her yer buzdolabı olduğu için et, tavuk, balık hepsini götürüp yiyebiliyorsun. Hiçbir sıkıntı yok. Neyi özledim diye sorarsan bana, eğriltelim sorunu. Şili'nin zeytinleri çok kötü. Zeytinleri iğrenç. Yani giderseniz zeytinyağınızı alın ama şöyle bir sıkıntı var. Şili, Arjantin ülkesine tohumlu hiçbir gıdayı sokmuyor. Yani elmayı bile yiyorsun uçakta. Muzu yiyorsun çünkü şey yapmıyor. Ülkesine hiçbir tohumlu gıda sokmuyor. O kadar diyeyim sana. Aklında bulunsun. Sor abi.
Az önce dediniz ya, her tür aklınıza gelen her türlü şey.
Sor.
Benim aklıma bir şey takıldı. Mesela köpek balığı mesela.
Ama hızlı. Köpek balığı. O sularda köpek balığının olacağını sanmıyorum.
Nasıl olamaz?
Ben suya girmedim. Dalgıçlara soracaksın onu. Ben kayaçlarla uğraştığım için yeryüzünde dolanıyorum. Su altına gelenlere burada hiperbarikçi bir arkadaşımız vardı. Benden sonra ona sorarsın. Dalgıçlar gelecek öğleden sonra. Ona sorarsın ki köpek balığı tehlikesi var mı Antarktika'da? Benim bildiğim yok. Sor abi.
Orada enerji üretimi nasıl yapılıyor?
Güzel, harikasın. Çok teşekkür ederim. Antarktika'daki üslerde arkadaşlar geri dönüşüm, yani yeşil enerji kullanan üsler şu anda revaçta. Yani güneşi ve rüzgar türbinlerini kullanarak enerji elde etmeye çalışıyor ama bizim gittiğimiz üslerin çoğunda hala motorinle birlikte jeneratör çalıştırarak enerji elde ediyor. Biz nasıl elde ettik? Bizim adada 2 saat günde jeneratör hakkımız vardı. O jeneratörle birlikte bilgisayarlarımızı ve telefonlarımızı şarj ediyorduk. Telefonlar iletişim için değil. Çünkü herhangi bir GSM operatöründen servis alamıyorsunuz. Sadece fotoğraf çekmek için kullanıyorduk. Tamam? Sor. Sormak için zaten el kaldırdım. Sor. Evet. 5 metreden fazla canlılara yaklaşmak yasak, yaklaşmadan çektim. Tele ile birlikte. Tele ile birlikte. Tamam. Sor.
Biraz kişisel bir soru ama sizi jeolojiye iten şey neydi?
Sor bakayım.
Yani ilginizi ne çekti?
Beni jeolojiye iten şey merak duygusuydu. Antarktika'da iten şey meraktı. Yani merakınızı hiçbir zaman törpülemeyin, tamam mı? Hep merak edin. Yani sorun, sorun, sürekli sorun. Okey? Benim jeolojiye girişim meraktı. Ben 90 yılında üniversiteye girdim. 94 yılında üniversitede mezun oldum. 2004 yılında doktoramı bitirdim. Bizim zamanımızda ÖSYM 17, 18 tercih yaptırırdı. Ben 17. tercihimde jeolojiye girdim. İkinci sınıftan sonra sevdim. Tamam mı? Neyi sevdim? Uygulama kısmını çok sevdim. Yani buraya gitmek, örnek almak, getirmek, incelemek, çalışmak, yayın yapmak, burada gelip sizin karşınızda konuşmak. Anlaştık? Sor. Sor abla.
Sizin gidip gelmeniz toplam ne kadara mal oldu?
Ha, o iyi bir soru. Benim de hatırladığım kadarıyla sanırım kişi başı maliyetimiz o zaman 100 bin liraya mı ne geliyordu? Ama şu anda çok daha fazladır.
Geçen sene 360 bin.
Evet, telefoncular. Var mı sizin sorunuz? Sorunuz var mı? Ne dinlediniz? Ne dinlediniz?
Bence çok yararlı.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Çok sağ ol. Sor abi. Sor bakayım.
Kutup ayısı falan gördünüz mü?
Antarktika'da kutup ayısı yok.
Nasıl yok?
Kutup ayısı Kuzey Kutbu'nda.
Dedim ben sana kutup diye.
Okey. Antarktika'da kutup ayısı olmaz. Kutup ayıları Kuzey Kutbu'nda yaşar. Kuzey Kutbu ve civarında. Penguenler Antarktika'da yaşar. Okey. Bunu buradan öğrenin yeter. İkinci soru sonra sor.
Birçok farklı kayaç var dediniz ama bu kayaçların ülkemizdeki kayaçlarla arasındaki farklar
Hiçbir fark yok. Buradaki bazalt da oradaki bazalt. Anlatabildim mi? Orada da bir kıta var, burada da kıtanın üzerinde duruyorsun. Bazalt bazalttır ama oluşum dinamikleri ve yaşları farklı olabilir. Benim orada çalıştığım mesela bazaltlar yaklaşık 67 milyon yıl yaşındaydı. Burada da bazalt bulabilirsin, granit de bulabilirsin. Anlatabildim mi? Hiçbir farkı yok. Kayaç kayaç ama mesela oradaki jeodinamik ortam anlamında farklı mineralizasyonlar bulabilirsin. Burada farklı bulabilirsin. Bizim Anadolu Antarktika'ya göre bana sorarsanız çok daha çeşitlilik var. Anlatabildim mi? Bizim jeoçeşitliliğimiz Antarktika'dan fazla aslında. Sor. Tırnaklarını yeme.
Soğuktan telefon veya
Telefonlar şöyle. Telefonları vücuda cebe yakın tuttuğumuz için uzun zaman bataryaları gidiyor. Çıkarıp tabii dışarıda durursanız bataryaları soğuktan. İki olmaz. Sor.
Bu yemekleri çiğ mi yiyorsunuz ya?
Nasıl çiğ?
Pişirmiyor musunuz?
Pişiriyorsun tabii.
Orada nasıl?
Orada bütün iaşen var, ocağın var, tüpün var. Onların hepsi taşınıyor. Gemide yaşarsan gemi zaten 3 yıldız otel gibi. Sor, bitirelim. En çok dikkatimi çeken şey mi? Valla en çok dikkatimi çeken şey tabii bu ne gibi bir şey istiyorsun? Canlılar anlamında mı, kayaçlar anlamında mı? Valla şöyle diyeyim sana, <laughs> yani öyle bir çok dikkatimi çeken, çünkü outdoor faaliyetlere çok açık bir adamdım. Öyle çok dikkatimi çeken bir şey yok ama balinalar beni çok cezbetti. Çok fazla yaklaşamadık. Orka görmek için çok uğraştım ama olmadı. Tamam. Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Bu eğitimle ilgili TÜBİTAK'ı takip ettirecekmişiz. Ben arkadaşa vereyim, o daha iyi yapabilir.
Dur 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 hocam bir yere gitmiyor. Şimdi hocamızın nasıl sunumundan memnun kaldınız mı arkadaşlar? Aslında şimdi bilim adamı, bilim insanı dediğimiz zaman ondan sonra devamlı düşünen, devamlı çalışan bir şey geliyor değil mi aklına? Hani böyle siyah beyaz, siyah beyaz mıydı hocamız? Hocalarımız siyah beyaz mıydı? Daha kuvvetli alkış hak etmiyorlar mı? O zaman sertifika da hemen verelim.
Sizin için kravat bile takmadım yani.
Sertifikalarını da takdim edelim. Şimdi arkadaşlar hocamızın kulağına söyledim. TÜBİTAK'ı takip edelim dedim arkadaşlar. Herkes bir cep telefonu çıkarsın. Üşüyen var. Battaniyeyle gelmiş. Pekala. TÜBİTAK Instagram'a bir girelim arkadaşlar. Girdik mi? Instagram'ımızı açtık mı? Peki herkes bir açsın Instagram'ını. Evet, arama çubuğuna hemen bir yazalım TÜBİTAK diye.
Tamam, o zaman notları alıp TÜBİTAK ve TÜBİTAK MAM.
Çekiyor, çekiyor.
Evet, çekenler çekmeyenlere <laughs> söylesin. TÜBİTAK MAM.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bu eğitim biliyorsunuz, bu Educate Night'ın bir etkinliğiydi. Onu da takip edebilirsiniz. Özellikle biliyorum ki çoğunuz Instagram'da çok aktifsiniz. Oradan takip edin çünkü şu anda Tuzla'da yapılan faaliyet de orada o üstteki hikaye kısmında sürekli yayınlanıyor. Bu faaliyetler de yayınlanıyor. Orayı takip ederek de bize destek verebilirsiniz. Teşekkürler.
Hatta hocamla beraber fotoğraf çektirmek isteyenler nerede? Hocamı takip edin. Hikayeleri ise evet, hem fotoğrafı hem de röportajı. Öyle değil mi hocam? An itibariyle de koyabilirler. Çok tanesi 1 lira diyor. Arkadaşlar bu etkinlik aynı zamanda da İstanbul'da devam ediyor. İstanbul'la beraber aynı anda başladık. Gaziantep Belediye'miz aynı zamanda Avrupa Komisyonu'nun da destekleriyle devam ediyor. En önemlisi şu, sorduğunuz sorulara cevap buldunuz. Geleceğiniz için bir nevi de ışık oldu hocamızın güçlü anlatımlarıyla beraber. Sorunsuz, sorgusuz gün geçirmeyin ki daha da güzel olsun hepimiz için önümüzdeki günler. Pekala, kendinize çok iyi bakın. Çok çok teşekkür ederiz. Kolpa konserinde görüşmek üzere. Unutmayın, ücretsiz konser. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.